Merhaba kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünkü en özel şeyimiz nedir söylüyorum. En özel koronavirüsten kurtulmak. Ellerimizi güzelce yıkayacağız. Şimdi size öğretiyorum.
Evet, bekliyoruz. Nedir o?
Bir sabun.
Tamam.
Şimdi böyle yapıyoruz ve böyle yıkıyoruz. Böyle yapıyoruz. Ve bunu. Sonra da şunu yaptık. Bunu yaptık. Ve bunu. Ve bunu.
Tırnak aralarını yapıyorsun. Bilmiyorduk, bak öğrendik.
Ve burayı açıyoruz.
Ne kadar yapıyoruz bunu? Süresi var mı?
Evet.
Ne kadar?
20 saniye.
Aa, anladım. 20 saniye boyunca güzelce yıkayacağız, öyle mi? Aa. Peki başka almamız gereken tedbirler var mı?
Evet.
Elini yıka, onları da bize söyle.
Şimdi 20 saniye doldu.
Tamam. Neler yapmalıyız? Önce onu söyle.
<clears throat>
Veya neler yapmamalıyız?
Sağlıklı beslenmeye dikkat etmeliyiz ve annelerimizin, babalarımızın yaptıkları yemekleri yemeliyiz.
Evet. Evet.
Ve sonra da ellerimizi güzelce yıkayacağız.
Başka?
Ve hiç sarılmaktan kaçınacağız ve hiç kimse eşyalarımızı kimseyle kullanmayacağız. Ve hiç sarılmayacağız.
Evet. Elimizle dokunabileceğimiz yerler var mı? Dokunabileceğimiz Nereler?
Var.
Nereye dokunmayacağız?
Ağzımıza dokunmayacağız. Burnumuza dokunmayacağız. Gözümüze de.
Dokunmayacağız. Teşekkür ederiz. Başka bir şey diyor musun?
Yok.